Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyler, bu videomuzda sizlerle birlikte e, logo nasıl tasarlanır size onu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde tasarlayıp ücretsiz bir şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Beyler, şimdi size verdiğim linke geliyorsunuz. Böyle bir yer arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar istediğiniz logo metnini yapıyorsunuz. Hemen şurada arkadaşlar şey var. Logo metnini düzenle var. Oraya tıklıyoruz. Mesela ben köpek, kedi alakalı bir şey istiyorum. Bu arada bu nasıl oluyor? Mesela köpeğe yazdınız ya, kedi de yanına geliyor ya da altına geliyor. Öyle bir şey. Uygula diyoruz. Bakın zaten hemen size şöyle bir göstereceğim. Gördüğünüz gibi köpek, kedi, köpek, kedi. Böyle de arkadaşlar bir şey. Peki ben teker teker böyle arayacak mıyım diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Şuradan direkt köpek yazıyoruz. Ve köpeklerle alakalı logolarımız çıkıyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köpek, kedi. Bakın mesela. Köpek, kedi. Böyle böyle logolarımız çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle şöyle. Görüyorsunuz, hayvanlarla ilgili bir sürü logo var. Görüyorsunuz. Mesela e, sizin bir araba merakınız var. Arabayla ilgili bir kanal açacaksınız. Ben hemen şuradan sadece araba oto yazarak uygula. Evet arkadaşlar, şuraya da araba yazıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bu araba falan oldu. Enter'a tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar arabalarla ilgili e, logo tasarımları çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. İstediğinizi yazabilirsiniz. Peki diyeceksiniz e, filtre yok mu? Tabii ki de filtre var. Hemen şu yanda arkadaşlar filtre var. Buna tıklıyoruz, tasarım filtresine. Buradan e, logo stilleri diyor. Mesela nasıl bir şey olabilir? Metin yapalım. İkonu çıkaralım. İkon olmak zorundaymış. Okey. Yazı tipi stilleri diyor arkadaşlar. E, display yapalım onu da. Ek bir metin olsun arkadaşlar. Logo düzeni diyor. Uygula diyoruz. Ve gördüğünüz gibi eğik yaptığımızdan dolayı şöyle eğik logo tasarımları da gördük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben size e, bunun linkini açıklamaya koyacağım. Oradan istediğiniz gibi e, es, istediğiniz gibi gelip logolarınızı burada tasarlayabilirsiniz. Ha diyeceksiniz bu paralı bir site. Büyük ihtimal bazılarınız görmüştür. Bura paralı site, bizi mi kandırıyorsun diyeceksiniz. Onu da hemen şuradan bir gösterelim arkadaşlar. Şöyle ekranımızı alıyoruz. Ve mesela ben bunu sevdim diyerekten bunu buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen açıp hatta size H D çıktığını göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar H D bir biçimde çıktı. Bunu da böyle kanalınıza atabilirsiniz. Ya kanalınıza gittiğinde de H D oluyor. Yani iki saat buna para falan vermenize gerek yok. İlk logolarımı ben de buradan tasarlamıştım. Yalan yok. Sonradan zaten bizim logomuzu biz kendimiz tasarladık. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar e, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.